Öf. Ne videosu çekeceğimi bilemiyorum. Gidip Emo Bey'in videosunu izleyeyim bari. Emo Bey burada olmalı. Vay canına, çok güzelmiş. Demek ki Emo Bey parkur yapıyor. Ben de parkur yapmam gerekiyor. Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Evet. Buradan başlattık parkuru. Arkadaşlar. Şöyle. Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Arkadaşlar, parkuru iyi oynuyorsanız hep buradan başlarsınız. Burada bilgi olsun artık. Ne yapacaksınız bu bilgiyi. Evet. Bu arada yeni karakterimiz bu arkadaşlar. Artık sonsuza kadar bu karakteri kullanacağım. Çünkü altın olması biraz görgüsüz geldi bana. Yani buraya gel, buraya gel. Evet. Galatasaray videosunu izlediyseniz zaten şu an dediğim şeyi anlıyorsunuzdur. Bence. Dediğim şeyi anlıyorsunuzdur. Ses bazen gidebiliyor. Ondan dolayı buraya gel. Özür dilerim. Aa, hayır. Aman. Arkadaşlar düştük. Düşmedik de yani. Yapamadık yani. Ya abi abi. Eyvah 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 Tufan eyvah. Arkadaşlar sonunda yapabildim burayı. Hemen şuraya çıkabilirsem. Olamaz. Buraya gel. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben kamera arkasında buraya geldim. Evet. Yaptım. Tamam. Burayı da hızlıca yapacağım. Evet arkadaşlar, çok hızlı yapacağız. Bu arada arkadaşlar 155 abone olmuşuz. Ben ne bileyim. Çok teşekkür ederim.
Benim hedefim 400 aboneydi aslında. Hayır, 137 aboneydi arkadaşlar. Dur, onu söylemeyi unuttum aslında. Birinci hedefim 137 aboneydi, onu geçtik. Bunun sebebini söylemeyeceğim hiçbir zaman. Belki bir gün 200 abone olursak bunu söylerim. Bunu 137 abone olmanın hedefine. Ama zaten geçtik ama yine de söylerim. Belki 200 abone olursak bir gün. Evet, hızlıca tamamlayalım. Bunu kimse bilmiyordur bence sebebini. 137 abone olma istediğimi. Evet arkadaşlar, ses gidebiliyor arada dediğim gibi. Evet arkadaşlar, yaptık. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar ben bu parkur oyuna doyamayanlarla oynadığımız zaman Oyuna Doyamayanlar kanalını geçememiştim ben bu kanal bu oyun bu parkurda. Bilmiyorum. Orada üzülmüştüm biraz. O beni geçmişti. Ben daha önce bitirmiştim ama bu parkuru. O yapamıyordu. Yani ben de yapamıyordum da. O da yapamıyordu. Dedi bu arada konuşurken parkurun sonuna geldik. Evet. Bazıları bilmiyordur ama burada bir anımız vardı. Yine burada bir anımız vardı. Ama ben o videoyu sildim. Çünkü çok az izlendi. Tamam mı? Şimdi nereye geldik bir bakmak istiyorum. Buraya gel, buraya gel. Evet arkadaşlar. Çok zor. Evet. Olamaz. Hayır ya. Allah'tan Ömer'e düştüm. En aşağıya düşseydim tüm emeğim çöpe gidecekti. Ve videoyu burada kapatabilirdim. Çünkü çok pis sinir olurdum ya. Bir de tek birinci Lego'da düştüm. Hiç. Neyse. Birinci ya da ikinci Lego'da düştüm. O kötü oldu ya. Buraya gel. Buraya gel. Evet, mükemmel. Abi ya. Arkadaşlar kamera arkasında oynuyordum. Olamaz. Hayır. Evet arkadaşlar, buraya kadar tekrardan geldim. En aşağı düşmeme rağmen. Oh yeah adamım, hadi bakalım, hadi bakalım. Yapmayı deneyeceğim artık. Ellerim terledi. Oğlum ellerim. Öf, bu çok zor olacak benim için. Evet, evet. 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 Yeah be adamım, hadi bakalım.
Oh yeah. Oh yeah. Yaptım. Şey, Emo Bey, video fikri için teşekkür. Neyse. Vay be, hemen bakmak istiyorum. Zaten vardı aslında, neyse. Neyse, yeni gelmiş gibi davranalım. Çaktırmayın, çaktırmayın. Vay be adamım, hadi bakalım. Çok güzel olmuş be. Kim yaptı usta bunu ya? Bir tane daha var mı bundan? Buraya gel, buraya gel. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Minnettarım. Emo Bey, teşekkür etmiyorum sana video fikri için. Donix'e ediyorum. Hadi bay bay, Allah'a emanet olun.